Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Shader Pack kullanırken yapmanız gereken 5 şeyi göstereceğim. Bunlar önemli şeyler, eğer bunları yaparsanız FPS'iniz daha da yükselecektir. Örneğin ben videodayken şu anda 35 FPS alıyorum. Bu da iyi bir şey diye denebilir. Çünkü Shader Pack gördüğünüz gibi yani kastıran bir şey. Normalde ben şimdi Shader Pack çıkartacağım hemen. Nasıl diyelim. Gördüğünüz gibi 60'a kadar çıktı, 70 oldu hatta. Ben en son Minecraft videolarımda fark ettim. Laptoplarda şarjda değilken şey oluyormuş, FPS nedense düşüyor. Onu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 50-60 arasında değişiyor. Ama benim kullandığım shader şu. Geçerse yok, bu değil. Bazıları bozuktu. Şu Wailing kötü. Şu optimizasyon bu da değilmiş. Şu alttaki güzel aslında ama bu da bozuk. Nedense çalışmıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane, sadece bu aslında o kadar kaliteli bir shader değil. Sadece dalgalandırma shader olarak geçiyor ama hiçbir yere dalgalandırmıyor. Sadece ekranda şey yapıyor. Gözükmesini sağlıyor. Şimdi şu little'lar güzel. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hem kaliteli hem de yüksek FPS alıyorsunuz. Ben bunu bayağı çok seviyorum ve bunu filmimde kullanmayı düşünüyorum. Evet, bayağı güzel. Laptopları kullanıyorsanız eğer, birinci özelliğim mutlaka bilgisayarı şarja takın. Bilgisayarı şarja takınca daha iyi FPS sonuçları alıyorsunuz. Örneğin ben çıkartayım şu anda. Gördüğünüz gibi 20'ye kadar düşüyor. Yani FPS'te dengesizlik oluyor. Tekrar taktım. 20'den 34, 33, 35 arasında değişiyor. İkinci özelliğim herkes biliyordur. Görüş açısını küçüğe düşürdüğümüzde gördüğünüz gibi 49 ile 50 arasında değişen güzel, yine yüksek bir FPS'imiz var. İlk en ideal ben 5 diyeyim. 5'te 40 FPS alıyorsunuz ve uzağa görebilirsiniz. Az geliyorsa en ideal daha ideal 6 kısa yaparsınız. Hem kısa yaparsınız hem de 40 veya 35 arasında yüksek bir ideal FPS alırsınız. Üçüncü özelliğim, bunu ben pek tercih etmiyorum. Ekranı küçültmek. Ekranı küçültmek FPS'inizi biraz arttıracaktır. Ben şimdi göstermeyeyim çünkü videodayım. Sıkıntı olabilir videoda. Yani boyutunu küçültürseniz daha iyi olur. Dördüncü özelliğim arkadaşlar grafikler. Grafikleri hızlı alırsanız gördüğünüz gibi 45'e kadar çıktı. Şimdi tekrardan bir render atsın. 45'e kadar çıkıyor. Ve son özelliğim arkadaşlar hemen şuradan performanstan şunları açmak ve ben şunu gerçekçi alayım. Burada Shaders'tan şu kaliteleri düşürmek. Eğer bu kaliteleri düşürürseniz göstereyim.
Zaten bunu ben videonun başında söylemiştim. Gördüğünüz gibi daha yüksek ve daha kaliteli FPS alırsınız. Fakat oyununuzun kalitesi sıfıra kadar düşebilir. Tamam. Şimdi tekrardan şunu yükselteyim. Hadi bunu saymayayım. Son bir tane daha özellik göstereyim. Videolarda parlaklık tamam bunlar değil. Şu VBO'ları kullan. Bu arkadaşlar VBO'ları kullanma seçeneği FPS'inizi %5 veya %10 oranında daha da yükseltiyor. Pek bir değişiklik yapıyor mu dersiniz? Hayır. Bence yapmıyor derim. Çünkü yani 1-2 FPS arttırıyor. Daha bir tane biraz daha çözümler var. Onlar da modlarla kullanılıyor. Örneğin bir tane mod var. FPS'inizi bayağı yükseltiyor. Ben şunu şuraya alayım. Örneğin nasıl yapıyor? FPS'inizi hani bir 10 kare hızı daha fazla yükseltiyor. Şimdi Türkçe konuştum. Veya eğer bilgisayarınız shader kullanmayı karşılamıyorsa dediğim gibi bilgisayar ölçeğini küçülterek oynayabilirsiniz. Biraz kötü durur ama güzel olur. Veya kastırmayanlar örneğin High Performance Shader kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmıyorum. Bu ne yapıyor? Bulanıklık, yani karşıdaki yerler kötü gözüküyor. Fakat yan yakın kısımlar parlaklık açısından ideal şekilde gözüküyor. Bir de son olarak şu low shader açılıyor muydu? Evet. Gördüğünüz gibi bütün low'larda böyle arkadaşlar. Low'larda uzak mesafeler net gözükmez. Fakat sular falan her yer kaliteli gözükür. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi modlarla beraber. Evet arkadaşlar, ikinci çözüme geldim. İkinci çözüm gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dünyada, yani modlularda şöyle bunlar bozuk shader'lar. Bu karton gördüğünüz gibi bayağı güzel. Ben bunu bayağı seviyorum. Gördüğünüz gibi modlarda bir tane mod var ve bu FPS'inizi yükseltiyor. Fakat ben şu anda anlamadığım şekilde bazen drop yapıyorum. Gördüğünüz gibi 5 FPS daha da arttırdım. 40 FPS şu anda. Az önce 35'ti. Bazen 35'e düşüyor, 30'a düşüyor. Ama genelde zorlayarak kendisine 35-40'a kadar çıkarttırmayı sağlıyor. Görüş açısını 2'ye düşürürseniz 45'e kadar çıkması olanı var. Şu anda ben bakıyorum ve şu anda 45, aynen tam 40, şu anda 45'te sabit. Gördüğünüz gibi şu anda 45'te sabit aynen. Bunu daha da arttırmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Parçacıklar falan. Başka bir şey yapamazsınız. Bulutları kapatabilirsiniz. Bunu kapatırsanız şu anda 47'ye kadar çıktı şu anda. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.